Bilbul Türkiye YouTube yarışması başlıyor. Birinci soru. Şıklar gelsin. İlk soru için süreniz 10 saniye. <laughs> Tebrikler. İlk soruyu bildiniz. Sırada ikinci soru var. İkinci sorunun şıkları gelsin. Tebrikler. İki soruyu da bildiniz. Sırada üçüncü ve son soru var. Üçüncü soru. Şıkları görelim. Süreniz başladı. Son 3 saniye. Tebrikler, ilk soruyu da bildiniz. Bu bilgilendiren Bilbul Türkiye YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. En güzel cevaplar her zaman sizinle olsun. Hoşça kalın.